Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın?
Korkmaya hazır mısın?
Mark ve kız arkadaşı bu sene üniversiteye gidecekti. Ama ne yazık ki ikisi de birbirinden uzak yerleri kazanmıştı. Birbirlerinden ayrı kalmaları zor olacaktı. Bu yüzden Mark kız arkadaşından uzak olsa da birlikte zaman geçirmeleri için bir yol buldu. Mark bilgisayar oyunu oynamayı çok seviyordu ve kız arkadaşı da çoğu zaman ona eşlik ediyordu. Mark ona ikinci el bir dizüstü oyun bilgisayarı aldı ve onu kurdu. Böylece hem birlikte oyun oynayabileceklerdi hem de ilişkilerini sürdürebileceklerdi. Üniversiteye gidecekleri o gün gelip çattı. Artık birbirlerinden yüzlerce kilometre uzaktaydılar. İkisi de yeni kalacağı yerlere yerleştiler. Emily üç kızla aynı evde kalıyordu. Mark ise kampüsteki yurtta sessiz kitap tutkunu bir çocukla aynı odayı paylaşıyordu. Emily ve Mark üniversitenin ilk aylarını birlikte oyun oynayarak geçirdiler. Ama zaman geçtikçe daha az oyun oynamaya başladılar. Çünkü üniversitede onlara sunulan çok fazla şey vardı. Partiler, ders dışı etkinlikler ve tabii ki de dersler. Bu yüzden Emily Mark'tan ayrılma kararı aldı. Mark arkadaşları tarafından teselli edilemez bir şekilde üzgündü. Etrafındaki herkesi kendinden uzaklaştırdı ve acısını tek başına yaşamak istedi. Emily ise bilgisayardan uzak arkadaşlarıyla birlikte çok güzel vakit geçiriyordu. Yıllardır hiç olmadığı kadar mutlu hissettiğini fark etti. Ta ki bilinmeyen bir numaradan bazı rahatsız edici mesajlar almaya başlayana kadar. Seni özledim. Bir daha ne zaman oyuna gireceksin? Emily mesajına cevap yazdı. Ben hayatıma devam ediyorum. Lütfen buna saygı göster. Karşıdan başka mesaj gelmedi. Ama birkaç gün sonra daha agresif ve endişe verici mesajlar almaya başladı. Neden artık buralarda değilsin? Seni özledim. Hadi oyuna gir oynayalım. Bana cevap ver. Ona mesaj atan numarayı arayıp Mark'a kibarca onu rahat bırakmasını söyleyecekti.
Ama telefonu kimse açmadı. Daha sonra telefonla kaydettiği Mark'ın gerçek numarasını aradı. Hala telefonu açan kimse yoktu. O gece arkadaşlarıyla dışarı çıktı. Barda bir çocukla tanıştı ve onu evine davet etti. Ertesi gün saat üç civarında bir mesaj daha aldı. Seni sürtük, bu ne cüret? Biliyorsun ki sen benimsin. Emily bu durumdan oldukça rahatsız oldu ve numarayı engelledi. Sürekli Mark'ın onu nasıl izlediğini düşünmekten gözüne bir damla uyku girmemişti. Ertesi akşam masasında oturup ders çalışmak üzereydi ki bir mesaj daha aldı. Benden saklanabileceğini sanma. Seni izliyorum. Dehşet içinde pencereden aşağıdaki sokağa baktı. Dışarısı karanlıktı ve hiçbir şey göremedi. Daha sonra bir mesaj daha geldi. Beni aramaya çalışma, beni asla bulamazsın. Sinirli ve korkmuş bir halde yatağının yanında yere yığıldı. Mark'ı tekrar aramaya çalıştı ama yine telefonu açan kimse yoktu. Kendisini çaresiz hissettiğinden dolayı Mark'ın ailesini aradı. Mark'ın ailesi telefonu açtı. Emily onlara Mark'ın yaptıklarını anlattı. Ona ulaşamadığını, Mark'a bunu yapmamasını söylemelerini istedi. Mark'ın ailesinin kafası karışmıştı. Emily'ye Mark'ın ondan ayrıldıktan sonra buraları terk ettiğini ve şimdi Avrupa'ya gezdiğini söylediler. Mark'la daha bir saat önce FaceTime yapmışlardı ve onun Paris'te olduğundan emindiler. Emily korkmuş ve şaşkın bir halde telefonu kapattı ve karanlıkta tek başına oturup ağlamaya başladı. Daha sonra bir mesaj daha aldı. Ağlama. Ağladığında o kadar da güzel gözükmüyorsun.
Emily başını kaldırıp etrafına bakındı. Artık nasıl izlendiğini görebiliyordu. Onu birinin birkaç aydır bilgisayarın kamerasından aralıksız bir şekilde izlediğini fark etti. Bilgisayara doğru yürüdü, kameraya baktı ve orta parmağını gösterdi. Sonra kapağını kapattı ve yere fırlatarak parçalara ayırdı. Bitmişti. Yani sadece onun için bitmişti. Marka bilgisayarı satan adam yıllar boyunca masum müşterilere düzinelerce dizüstü bilgisayar ve telefon satmıştı. Ve onları öyle bir ayarlamıştı ki her birini teker teker izleyebiliyordu. Ve belki de bunlardan biri de sizsinizdir. Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lili beş yüz elli beş kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Lütfen beni Lili beş yüz elli beş kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.